Bishaan wayyaa jedhan.
Arga arga.
Ammallee maalidha?
Aduwwallah aduwwallah.
Kookaa Kollaa asii nuti wanna goonuun xiyyiitiin Falasxiinii ajjeesna.
Coca-Cola oomisha isa
Ee
Aa,
gurgurataa
ee yoo nu
aa.
birritti yoo nu
dhuyinu jarri kan birrii kenna kanaan deebi'anii an Palestine Palestine daa'ima
And Coca-Cola and Şugut and Lec. Yani e, şimdi ben e, burada medresede e, Coca-Cola ürünleri gördüm.
Masanani isaanii
O, ona hocalara söyledim.
dhageettanii miireen asitti maru bakka sirrii jettan sirrii yaadachiiftan wallah.
Onlar da Allah'ın izniyle e, hassasiyet gösterdiler. Yani İsrail'in hiçbir şekilde sonuçta Allah'ın davasına hizmet ediyoruz.
Burada
Bu e, yüzden e, hiçbir şekilde onlara vesile olmak istememek için uyardım.
ay çocuk çocuk hafizler çocuk hafizler
Onlar da Allah'ın izniyle bunu
Okey.
burada le hafiz
güzel karşıladılar.
Hafız olacak.
Bundan sonra inşallah
Olacak.
olacak olacak.
öyle bir şey görmeyeceğiz.
İnşallah.
Öyle bir şey yapmayacağız, almayacağız diyorlar.
Esselamu aleyküm
Burası da samanlık, gördüğünüz gibi samanlık gibi bir yerde bu küçük mücahitler.
Mee wal bira jechuun Faatihaa qaraatanii fi alhamdulillahi rabbil aalamiin zoori taa'e taatellee akkana zoori. Inni garan akkanumaa qaba.
Maşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Amma yeroo takka lama sadi bismillah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Maşallah, maşallah. Mücahit.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Selamun Aleyküm. Sen Calatta.
Maşallah. Eşi eşi sin canım. Eşi.
Eşi. Çak.
Nazar nazar havla.
Ya maşallah maşallah.
Havla kullam nazar. Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah.
Git burada. Oo, burada da küçük mücahideler var.
Gel gel. Kadir. Kadir.
Maşallah, maşallah. Selamun aleyküm.
Wal bira Faatihaa nu qaraatan.
Maşallah.
Basmalaadhaan eegalaati. A'uudhu billaahi eegala basmalaa itti aansaa Faatihaa.
Gitti.
Wal bira. Takka lama sadi.
Siz Jedha.
Amin.
Maashaallah maashaallah maashaallah.
Maşallah, maşallah. Galatoomaa.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
وكثر الله امثالكم وكثر الله.
Sinceletta.
Amiin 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 amiin.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Okay, salaanni geera? Gaheera.
Jalqaba.
Achi deemnu.
Yani fazla bir şey anlatmaya gerek yok.
Karaarra jira miskiin.
Her şey ortada. Vallahi zaten anlatmaya kelimeler de yetmiyor. Biz bu kadar varlık, güzellik, zenginlik içindeyken yani maalesef dünya zevklerine dalmışken burada bu insanların bu çabası bizim İslam'dan ne kadar uzaklaştığımızın çok büyük bir kanıtıdır. Allah Azze ve Celle bizi tekrardan hakiki dinimizi öğrenebilmeyi, ilmimizle amel edebilmeyi nasip etsin inşallah. Vallahi duygulu ve güzel bir zaman geçirdik. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle vesile olan herkesten razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh.
Sheekota jabeessaa bakka kala.
Çok şükür ya Rabbi. Geldik inşallah, Allah hayrımızı kabul eder.
Amin, amin, amin.
Allah hayır yapmak isteyenleri de bize yönlendirsin inşallah.
İnşallahurrahman.